Herkese merhaba. Danışmanlığım vardı. Yeni çıktım. Ee, yeni ay bugün uzun uzun anlattım ben karşımdaki kişiye. Güzel geçti her zamanki gibi <laughs> diyelim maşallah. Ee, şimdi size bu yetişemedim ama bu yeni ayı buradan sizlere yorumlamak istiyorum. Şimdi bu yeni ay Akrep Burcu'nda biliyorsunuz. Akrebi biliyorsunuz yeniden doğmak, küllerinden yeniden şekillenmekle alakalıdır. Ölür ama tekrar dirilir. Çok zırhlı, güçlü yapıları vardır. İçine hapseder, onu orada biriktirir. O kinle, o nefretle dünyaya geldiği zamanlarda işte bu onlara fıtratında var ve derler ki hani bir akrebi yenemezsin, onunla inatlaşamazsın. O asla intikamını almadan ölmez ve seni öldürür ama o senden sonra gider gibi cümleler çok duymuşsunuzdur. Şimdi gökyüzünde zaten hep anlatıyorum, bir hafta boyunca anlattım. Mars ve Plüton'un zorlayıcı açıları devredeyken bu akrep yeni ayı ile birlikte gökyüzü bize diyor ki hak edişle ilgili bir yeni ay, sürpriz bir yeni ay, yeni haberler alabileceğiniz bir yeni ay, karmanızı yaşayacağınız bir yeni ay. Ama bu şöyle söyleyeyim, çok güçlü etkilerden geçtikten sonra, acılar çektikten sonra hayatınızda yeni bir döneme giriyorsunuz. Şimdi Yaradan bir şekilde sizin dualarınızı, iyi niyetli olan kişiler, içleri temiz olanlar, Yaradan'a inananlar, karma yaşayanlar sürpriz bir şekilde hayatlarında hak edişi yaşayacaklar. Aynı zamanda meslekleriyle ilgili eğer kıskançlıklar yapanlar, arkanızdan iş çeviren kişiler var ise bunlar bilhassa iki kişi diyelim, kadınlardır daha çok. Bunlarla alakalı ön yargılı olabiliriz. Onların böyle bizlere acı çektirdiği durumlarda biz işimizde gerçekten ilerleyememiş olabiliriz. Ama gökyüzü bize diyor ki bunu şöyle düşün. Maddi manevi iyiysen, iyi niyetliysen, bana inanıyorsan, güveniyorsan, sabırlıysan ben sana bunun sonunda hak edişini vereceğim. Aynı zamanda çok acı çektik, duygusal olarak çok yıprandık. Bazen evde, ailede, yuvamızda hayal kırıklığına uğradık. Ya da bizleri hayal kırıklığına uğratan birçok kişi oldu. Bilhassa hani annelerle alakalı, büyüklerle alakalı, aile içinde olan sorunlar bizleri gerçekten yıprattı. Bazen çok fazla iyi niyetli davrandık, hizmet ettik, onların bir dediğini iki etmedik. Bu durumlardan geçerken üzüntü ve keder, yasla kendi kendimizi inanın çok zorladık ve çok üzdük. Fakat bunun sonunda gökyüzü de bize diyor ki sen eğer bütün yaptığın hatalardan ders aldıysan, o iyi niyetini artık suistimal eden kişilerle alakalı zor durumda kaldıysan ama e, Bana inancın gerçekten güçlüyse ve bana inandıysan ben hayatında seni bu durumdan rahatlıkla bir şekilde çıkartacağım. Bazen onlardan uzaklaşman gerekecek ya da kadersel planında şu an bilmiyorum ne yaşıyorsun. Bununla alakalı belki yer değiştireceksin, belki taşınacaksın, belki başka bir yere gideceksin. Ama bulunduğun kişileri hayatından çıkaracaksın ve hayatında yeni bir başlangıç yaparak önüne bakacaksın. Tabii bu durumda bizlerin sesi bazen çıkmadı. Çok söylemek istediklerimiz var. Çok engellendik, içimize attık. Böyle patlamaya hazır bir volkan gibi onlara çemkirmek istiyoruz. Bütün yaşadıklarımızı onlara anlatmak isterken bu durumda onların e, bazen bizleri bastırdığı, engellediği, alıkoyduğu, üzdüğü, yıprattığı her ne var ise bunları biz de gerçekten içimizde e, öyle bir yara olmuş ki sözcüklerle ifade edemedik kendimizi. Burada da epey bir zorlandık diyebilirim. Aynı zamanda tabii bütün bunları yaşarken onlardan uzaklaştık, başka bir yere gittik. Hayatımızdan çıkarmakla ilgili çok savaş veriyoruz ve bu durumda da gökyüzü bizim arkamızda. Neyle alakalı? Hanuman Astroloji oradan bana göz kırpıyor böyle böyle. <laughs> Diyor ki sen gerçekten iyi niyetlisin. Hak edişi sen hak ettin. Ben senin yanında olacağım. O bütün acı çektin ya, bazen uyuyamadın. Geceleri uykusuz kaldın. Ben kendimi sorguladım. Haklı mıyım, haksız mıyım diye çok uğraştın. O içindeki e, kötülük var ya, o dışarıya çıkaramadığın, yansıtamadığın, hep bir alttan alayım, hep bir törpüleyeyim dediğin anlarda sen kendini işte bu durumda şunu yaşadın. Onlar tarafından çok bloke edildin. Hırslarını, söylemek istediğin cümleleri, o sözcükleri dışarıya yansıtamadın. Ama ben senin arkandayım. Bekle, zamanını bekle diye bizi gökyüzü çok uyardı. Ve bu saatten sonra hayatında bana diyor ki yeni başlangıçlar yapman için ben senin arkandayım, seni destekliyorum diye bana başka kapılar açıyor, başka yollara gönderiyor, başka yollara sürüklüyor. Ama bu durumda senin ve benim akıllanmam gerektiğini söylüyor. Akrebin o derin e, içine girdiğinde çözemediğin olaylar var ya, bunlardan arınman gerekiyor, şifalanman gerekiyor. Bazı şeyleri gömmekse, kopmaksa, öldürmekse, yok etmekse, arkana bakmadan ilerlemekse işte bunları yapmak zorundasın diyor gökyüzü. Bunu başaran insanlar, bunu yapan insanlar, hayatlarında bu şekilde ilerleyen insanlar işte bu Akrep yeni ayı ile birlikte hayatlarını tekrar yeniden şekillendiriyor. Tabii nasıl buraya kolay gelmediniz, acı çektiniz, hırslandınız, ruhsal olarak yıprandınız. Bazılarınız kardeşleriyle diyalog halinde olanlar, bazen de hak, hukuk, adalet, e, mal, mülk, miras, para olayları devreye girdiyse, aile içinde gerçekten sizi çok yıprattıklarını hissettiğiniz anlarda bunların son bulmasını gökyüzü size bir şekilde gösterdi, öngör, öngör, öngörüde bulundu. Ve sizler de hani ilk başta dedim ya, hak ediş, hak ettin mi, inandın mı, doğru musun, dürüst müsün, adaletli misin, kalbini bana gerçekten açtın mı, iyi niyetli mi davrandın, bazı şeylerin arkasına saklanmadın, sırlarla yaşamadıysan, işte ben bu durumda e, bazen işte sana hak edişini bu saatten sonra vereceğim diyor gökyüzü. Ve sen de o bütün yaşadığın acı olaylar, acı çekmelerin, ondan sonra hırslanman, ondan sonra belki e, çok üzüldün, yıprandın, öfkelendin, konuşmana yansıdı. Bazen öyle bir sözcükler duydun ki arkana dönüp baktığında bunlar gerçekten bana bunları söyledi mi? Bana bunları yaptı mı? Bana öyle bir şeyler yaptı ki ben daha kendime gelemiyorum. O kadar yıprandım, hasta oldum, ruhsal olarak e, şikayetlerde bulundum ve şikayet etmek istedim ama burada ben yıprandım dediğiniz anlarda işte gökyüzü diyor ki sabrettin mi? Hak ettin mi? Bütün bunları çektin ama bu, bu gökyüzü böyle gitmeyecek. Şimdi ben sana bu gökyüzünün hak edişini veriyorum. Daha güçlüsün. Tamam, öldün. Her şey bitti. Sıfırdan tekrar arkandayım diyor. Tamam, ne kadar da kötü bir de olsa yeni ay, hani açılar da kötü, çok pardon, kötüler de, açılar da çok kötü olsa siz bunu bu şekilde e, yaptığınız zaman, ilerlediğiniz zaman, hani dedim ya iyi niyet, gerçekten kalbinizin o akrep gibi açmanız gerekiyor. Yaradan'a açarsanız dualarla, dileklerle hak edişi gerçekten olumlu anlamda alabileceğiniz bir yeni ay. Neler vurdu, neler geçirdim, neler yaşadım. Şöyle bir arkanıza baktığınızda şu, bugünden itibaren daha başka bir yolda ilerleyeceksiniz. Ama unutmayın, bütün bunları yapanlar, hak edişe kavuşanlar e, Allah'ın e, hep yanında olduğunu bilsinler. Hanuman Astroloji ile birlikte korunuyorsunuz, kollanıyorsunuz. Ama bakın, kötülük yapanlar değil, iyi niyetli olanlar, hakka hak verenler diyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir. Güzel bir yeni ay olsun. Acılarımızı geride bıraktığımız yeni bir yaşama Merhaba dediğimiz sıfırdan daha güçlü, daha dirayetli, daha sağlam, daha düzgün bir şekilde ilerleyeceğimiz bir yeni ayla karşı karşıyayız. Ee, umarım çok güzel geçer. Hak edişe sahip olanlar, sabırla bekleyenler, kalplerinin içlerini fesatlıkla doldurmayanların zamanı diyebilirim. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle, herkese iyi günler ve sevgiler. Hı hı. <laughs>